Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi N X G N iki bin yirmi dört elli tane Wonderkid listesi geldi. Daha önce bununla ilgili videomuz da kanalda mevcuttu. O zaman iki bin yirmi yedi yirmi sekiz tarihlerindeydik. Şimdi tam iki bin yirmi dört tarihindeyken gerçek oyuncularla, yani regen olmayan oyuncularla bu liste geldi. Tek tek şimdi bu listeyi inceleyelim. Bu listenin amacı şu arkadaşlar. Oyun elli tane Wonderkid oyuncu listesi gönderiyor. Bunların ilk on tanesi, yirmi tanesi büyük takımlarda olan oyuncular oluyor ama devamına doğru gittikçe daha böyle ucuz alabileceğiniz oyuncular da listede mutlaka oluyor. Onun için bu liste geldiği zaman otuz bir Mart'ta ya da bir Nisan'da, tam bu tarihlerde geliyor. Bu liste geldiği zaman tek tek bakmanız ve içinde olan Wonderkid'leri, mesela şu az önce ben baktım üç beş milyona alabileceğiniz bir Wonderkid. Bu zaten Wonderkid olan bir oyuncu. Çoğu kişi biliyor ama bilmeyenler de mesela bu listeden yakalayabilir. İlk sırada gördüğünüz gibi bizim Barkçı var Galatasaray'dan. Şunu da söyleyeyim. Şu anda Premier Lig'de Galatasaray kariyeri yapıyoruz. Özel bir veri tabanıyla. Onun için bizim Galatasaray'daki oyuncular Premier Lig seviyesinde itibarı olduğu için piyasa değerleri daha yüksek çıkıyor. Şu Barkçı'yı bakın kaç paraya, on beş on altı milyona almıştık. Bir sezon daha dolmadan yüz milyon euroya ulaştı. Gerçekten tam bir Wonderkid. Bizim listede zaten yer alıyor. İkinci oyuncumuza bakalım. Maino diye bir oyuncu. Derin oyun kurucu olarak geçiyor. Manchester United'da bu da çok pahalı bir oyuncu. Zaten patlamasını yapmış bir oyuncu. Devam edelim. Mathys Tel Bayern Münih'ten bir oyuncu listeye eklenmiş. Tabi dediğim gibi ilk sıralardaki oyuncular zaten patlamış oyuncular oluyor. Mesela dördüncü sırada ucuz bir oyuncu var. Almak istediğimizi düşünelim mesela. Transfer olmak istemiyor çünkü yeni transfer oldu falan diyor. Bakalım sene sonu gelecek şekilde bir teklif yapabilir miyiz kendisine? Şartları önerdiğimizde yerini doldurma şartı koyuyorlar. Şöyle yapsak. Devam edelim bakalım. P S G'nin yine bir oyuncusu çıkıyor. yüz milyon euroyu geçmiş. Şurada Endrick var Real Madrid'den. Herkesin bildiği bir oyuncu. Zaten devam edelim. Kenan Yıldız yine listeye girmiş. Şu an yirmi otuz milyon civarında piyasa değeri gözüküyor mesela. Aslında biz şu an kendisini alsak bile ucuza almış oluruz. Tabi gelmek istemiyor. Yeni transfer olmuş herhalde. Bakayım ne diyor. Ha, Galatasaray'ın daha iyi hale gelmesi lazım falan diyor. Tabi biz ligde ikinci sıradayız. Daha ne yapacağız? O da ilginç. Hato var, e, Ajax'tan listeye giren. Duranville girmiş Dortmund'dan. Şimdi devam ettikçe daha ucuz oyuncular da karşımıza çıkacak. Pafundi girmiş İtalyan. Bu da yine sağlam bir oyuncu. Şimdi devam edelim bakalım. Reims'ten bir oyuncu on beş yirmi milyon civarı bakın. Fiyatlar düşmeye başladı. Mesela bunları bir takip listesi oluşturup mesela N X G N diye bir liste yaptım ben. Bunları buraya ekleyebiliriz. Bakalım Oxford United'dan yine on on beş milyon civarında bir oyuncu bakın. on sekiz yaşında henüz. Driblingi var, ilk kontrolü var. Fizik olarak falan iyi gözüküyor. bir seksen beş boyu var. Yani bunlar değerlendirilebilecek oyuncular arkadaşlar. Yaptığınız kariyere göre, bulunduğunuz takıma, bütçenize göre değerlendirebileceğiniz bir liste. Mesela Noah Darvich Barcelona'ya sözleşmesi var. Bu normalde Barcelona'ya yeni mi gitmiş? Aynen. Freiburg'da oynayan bir oyuncu Barcelona'ya gitmiş. Bu da mesela bir Wonderkid. Bakalım temsilcisi ne diyor? Gelmek istemiyor tabii ki. Biz yine bunu da listeye ekleyelim. Belki ilerleyen zamanda yedek kalır. Transfer listesine koyulur. Bir şey olur. Bakalım bakalım. Perea diye bir oyuncu kırk elli milyon değere ulaşmış. on dokuz yaşında. Ekleyelim yine, ne olur ne olmaz. Bakalım başka kim var? Bellingham'ın kardeşi. Küçük Bellingham. Bunu da yine ekleyelim. Bellingham'ı da hiç sevmem ama kardeşi var. Can Uzun var mesela. Can Uzun'u yakalayabilirseniz mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Fizik olarak biraz daha geliştirse antrenmanlarla falan. Teknik olarak falan bakın çok tehlikeli bir oyuncu. Şunu da ekleyelim hemen Can Uzun'u. Hatta belki biz bile alabiliriz. Yani olabilir aslında. Maaşı da düşük. Biz bile faydalanabiliriz. Fizik olarak biraz daha iyi olsaydı hızı falan değerlendirilebilir. Tabi taktiğinize uyuyorsa alabilirsiniz. Bakalım Asane Diano mesela İspanyol bir oyuncu. Eksikleri var ama daha küçük takımlarda kariyer yapanlar için özellikle değerlendirilebilir yani. Hızlı bakın, bayağı tehlikeli bir oyuncu. Kontratak falan oynayanlar için uygun olabilir. Bir tane stoper çıktı. bir doksan beş boy var mesela bakın. Pahalı tabii ki Premier Lig'de olduğu için. Şu oyuncu mesela İtalya'da orta sıra takımlarında olsa on beş milyona on milyona alabilirsiniz. Şuna bakalım. Chelsea bakın hemen bağlamış bu oyuncuyu da. Ekvatorlu Kendry Paez. Bu da Wonderkid bir oyuncu. Yasin Özcan bizim Türkiye'den listeye girmiş. Bakalım devam edelim. Kimler var? Adayi, bu da potansiyelli oyuncu tabii ki. Listeye ekleyelim. Daha sonra Norwich'ten dokuz on milyona alabileceğiniz bir oyuncu daha mesela on sekiz yaşında Danimarkalı. Forvet arkası ve forvette kullanılabilecek bir oyuncu. Bunlar arkadaşlar hep iki üç sene sonra değerleri Premier Lig'de ve Avrupa'da büyük takımlarda oynadıkça yüz milyon euro değerlere yaklaşabilecek oyuncular. Şuna bakalım. on beş yirmi milyon civarında bakın Feyenoord'dan bir oyuncu. Slovak. Henüz genç. Üzerine çok değer katabilecek bir oyuncu. Hızlı hızlı geçiyorum ki siz hem mantığı anlamış olun hem listeyi bir genel olarak hızlıca göstereyim. Siz zaten kendi kariyerlerinizde gelen oyunculara bakarsınız. Mesela bu daha on yedi yaşında. Alacağı çok yol var gerçekten. Ekleyelim bakalım listeye. Daha sonra şurada Baido diye bir oyuncu var. on dokuz yaşında. Yine tehlikeli bir oyuncu ama zihinseli biraz zayıf. Şuna bakalım. Mısırlı bir oyuncu. Yani Muhammed Salah'ın yerine herhalde bu yetişiyor Mısır'dan.
Bakalım. Prestianni, bu da yine on beş yirmi milyon civarında bir oyuncu, oyun kurucu olarak geçiyor. Şunlar bakın oyun kurucu özellikleri zaten. bir altmış beş boy var. Şuna bakalım, Middlesbrough. Zaten Liverpool'dan kiralık elli milyon değere kadar ulaşmış. Yani mümkün olduğu kadar arkadaşlar İngiltere dışından oyuncu bulmaya çalışın. Çünkü İngiltere'ye gelince piyasa değeri çok artıyor. Mesela bu daha önce kullandığımız Beşiktaş kariyerindeki bir oyuncu. Temsilciyle görüşelim. üç milyona kadar falan alınabiliyor. Aslında potansiyeli, yani mesela nasıl söyleyeyim? Şu kafa vuruşu, markajı falan bunun on dörde kadar falan çıkıyor. on altı falan olmuyor. on dörtlerde on üç, on dört, on beş civarında kalıyor. Şampiyonlar Ligi seviyesinde falan işe yarayan bir topçu. Özellikle Beşiktaş, Galatasaray, Fener kariyerlerinde kullanabilirsiniz sol stoper olarak. Devam edelim. İbrahimovic üç milyon yedi milyon civarında mesela on dokuz yaşında kullanılabilecek, değerlendirilebilecek bir futbolcu, yani mutlaka değerini arttıracaktır. Kiralık olarak gelmeye sıcak bakabilir falan diyor. Bayern Münih takımında tabii kendisi gelmek istemiyor şu anda. Bunu da ekleyelim listeye, ne olur ne olmaz. Bazen arkadaşlar otuz kırk milyonluk oyuncular takımında oynayamıyor, şans bulamıyor. Bir bakıyorsunuz üç milyona listeye koymuşlar. Mesela bir tane derin oyun kurucu Luca Lipani. Uygun da maliyeti aslında. Soğukkanlılık falan düşükmüş gerçi. Ama takip edilebilir, yani değerlendirilebilir. Bu listeye girdiyse mutlaka bazı özellikleri iyidir. Fonseca var şurada. Bakalım. Yine ucuz bir futbolcu bakın. bir seksen üç boy. Kısa stoper için. Devam edelim. Juventus'tan Azic beş milyon yedi milyon civarında bir oyuncu orta saha. Bu da bakın Wonderkid bir oyuncu. Soğukkanlılık falan şu an düşük. Ancak ileride çok gelişiyor. Bizim Wonderkid oyuncu serisi videosunda da bahsetmiştik kendisinden. iki bin otuzdaki profilini de göstermiştik. Çok potansiyelli bir oyuncu. Şuna bakalım. Yine tehlikeli, hızlı bir oyuncu. Dribbling özelliği olan bir oyuncu. Tekniği falan yüksek bakın. Bu da değerlendirilebilecek bir oyuncu tabii ki. Listeye ekleyelim, ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Şöyle bakalım. Zirkovic. Forvet bir yetmiş yedi boy. Yani kısa boylu forvet dört dört ikinin ikinci forveti falan kullananlar bakabilir. Şuna bakalım. Kanat oyuncusu. Yeteneği falan var. Yine yirmi milyon değere kadar ulaşmış Joao Rego. Bu da potansiyeli yüksek bir oyuncu. Şu bizim daha önce kullandığımız bir sol bek. Bu da gerçekten kullanabileceğiniz faydalı bir oyuncu. Tehlikeli bir oyuncu. Ben kendisinden çok memnunum. Beşiktaş kariyerinde kullandım. Şampiyonlar Ligi seviyesinde falan çok faydalandığım bir oyuncu. Bakın hem sol açık, sol bek, sağ bek hepsinde bir elinizi güçlendirecek bir alternatif olabilecek bir oyuncu.
Şuna bakalım. Avusturyalı yirmi otuz milyon değere ulaşmış şimdiden on dokuz yaşında. Bu da listelere eklenebilir. Bakalım Bartesaghi, bu da bizim Wonderkid listesinde bahsettiğimiz bir oyuncu. Bakın standart bek olabilir. İki yönlü bek falan olamaz. Özel yeteneği düşük ama diğer özellikleri bayağı iyi. Sahte bek falan olabilir. Hani sigorta olabilir. Bu tarz bekler kullananlar için faydalı. Şuna bakalım. Yine Brighton'dan bir oyuncu. Brighton'da da gerçekten yıldız oyuncu çok fazla arkadaşlar. Bu şekilde bir profil. Kanat oyuncusu. Değerlendirilebilecek bir oyuncu aslında. Henüz on dokuz yaşında, listeye ekleyelim. Tabi bunların sakatlık geçmişlerine falan mutlaka bakın. Gözlemci gönderebilirsiniz. Şuradan sakatlık geçmişine bakabilirsiniz. Kronik sakat bazı oyuncular oluyor mutlaka oyunda. Onları almamaya özen gösterin. Bakalım bir doksan boyunda sol ayaklı stoper. Bu mesela ilgimi çekti. Sol stoper bulmak zor oluyor. Henüz on yedi yaşında. Temsilciyle görüşelim. Altyapıyı alırız belki. Futbolundaki gelişim falan diyor. Gelmek istemiyor. Şöyle yapsak. Bayern Münih'teymiş. Bunu almak da zor olur. Bakın adamlar almış. bir milyon para vermişler. Yani sol stoper teklifi yapsak seneye gelecek şekilde. Altyapıda falan bizim gelişse nasıl olur? bir milyon sekiz yüz istiyor. Şöyle versek. Bakalım gelirse alırız. Kimdeydik biz şu anda? Şuna bakmıştık. Sol stoper. Daha sonra İrankunda. Bu da bizim Wonderkid oyuncu listesinde bahsettiğimiz bir oyuncuydu. Yani küçük takım kariyerlerinde falan olabilir. Yani Premier Lig'de falan belki yetersiz olur tekniği. Ama şimdi küçük takımlarda kariyer yapanlar, küçük ülkelerde kariyer yapanlar var. Herkese göre futbolcu önermeye çalışıyoruz. Bu da yine bu şekilde Gonçalves şu an yirmi milyon civarına kadar çıkmış değeri. Bakalım. Bundan da yine daha önce bahsetmiştik Wonderkid serimizde potansiyeli olan bir oyuncu. Tabii kariyer başında bir sene önce mesela bunlar daha ucuz oluyor. Şimdi biz neredeyse bir sene ilerledik. bir doksan boyunda yine orta saha oyuncusu, hem defansif hem ofansif, Gürcü. Bakalım. Yani faydalı bir oyuncu. Bu paraya bence değerlendirilebilecek bir oyuncu. Yani düşünülebilir. Bakalım sakatlığıyla ilgili bir şey var mı? Yok. Bence arkadaşlar çoğu takımda iş yapabilecek bir oyuncu bakın. Hem defansif hem ofansif hem merkezde elinizi güçlendirir. Kesinlikle takip edilmesi gereken, çoğu takımda oynayabilecek kapasitede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bir daha söyleyelim adı Gabriel Sigua.
Akim Boni. Bakalım Amerikalıymış. bir doksan bir sol ayaklı bakın yine. Pasör stoper oynayamaz. Pası kötü. Standart stoper yapabilirsiniz pasını geliştirene kadar. Yani orta seviye takımlarda iş yapabilir. Karar alması falan düşük. Konsantrasyon düşük. Bunları geliştirmeye çalışabilirsiniz. Gelişirse gelişir, gelişmezse satarsınız. Yani fizik olarak ve teknik olarak on sekiz yaşında bir stopere göre gayet iyi. Ama zihinsel olarak tabii eksiklikleri var. Onu geliştirmeniz lazım. Ya da küçük bir takımda oynuyorsanız belki işinizi görebilir. Bakalım. Lukovic Strasbourg'dan santrafor. Bu da tabii genç bir forvet. Bakalım. Mijatovic bir seksen boy. Hücum hattında oynayan bir oyuncu mesela Sırbistan'da sol ayaklıymış. Bu da böyle bir futbolcu. Şurada Lukic var orta saha. Ofansif orta saha oynayan bir oyuncu, bir seksen sekiz boy. İleride belki forvet de oynayabilir. Şu anda ucuz bir oyuncu mesela. Listelere eklenebilir. Takip edilebilir. Bakalım Eduardo diye bir oyuncu var. bir doksan boy var. Hızlı bakın. bir doksan boya göre hızlı. Zıplaması falan, kafa vuruşu güzel. Uzaktan şutu biraz zayıf. Soğukkanlılık biraz eksik tabii ki. Bunu geliştirmesi gerekir. Şöyle bir bakalım. Temsilcisiyle görüşelim. üç milyona kadar bir para istiyorlar. Aslında değerlendirilebilecek bir oyuncu takımınıza göre, taktiğinize göre. Şurada pivot santrafor falan oynayabilir gibi geliyor. Tabii ki soğukkanlılık ciddi bir eksik. Konsantrasyon falan eksik şu an. Üzerinde çalışılması gereken bir forvet arkadaşlar. Listeye ekledik mi biz bunu? Ekleyelim şuraya. Başka kim var? Bitirdik arkadaşlar. Galatasaray'dan da bir tek Barkşi var şu anda listede. Bu şekilde arkadaşlar bu liste geldiğinde mutlaka bir göz atın. Mesela şu anda alınabilecek en azından üç dört tane e, ucuz oyuncu var bu listenin içinde. Takip listesine ekleyebilirsiniz. Kiralayabilirsiniz. Buradaki oyuncuların gelişimini takip edebilirsiniz. Mesela şuradan bir tane sol stoper bu var. Kesinlikle alıp oynatabileceğiniz bir oyuncu. Golcü bulduk mesela. Kanat oyuncuları bulduk bir sürü. Hani oyuncu bulmakta zorlananlar falan. Bu liste sizin işinizi kolaylaştırır. Bu şekilde bunları inceleyerek mesela Kenan Yıldız bile şu anda ucuz yani yirmi otuz milyon. Birkaç sene daha ileri gittiğinizde yüz elli iki yüz milyonlara kadar çıkacak acayip potansiyelli bir oyuncu. Mesela ya da şöyle söyleyeyim. Şu bizim Mellberg iki milyona şu anda aldığınızda iki sene sonra kırk, elli, altmış belki Premier Lig'de bir takımda olsanız yetmiş seksen milyonlara çıkacak bir oyuncu. Ben Beşiktaş kariyerini Türkiye'de yaparken kırk elli milyon bir sürü teklif geldi bu oyuncuya. Yine sol bekte gösterdiğimiz Ezno aynı şekilde, yani Can Uzunlar falan yine aynı şekilde bakın. Şu an on milyon alsanız bunu Premier Lig takımına ya da Avrupa'da büyük, büyük ciddi bir takıma elli altmış milyonlara birkaç sene sonra satabilirsiniz.
O yüzden bu listeleri mutlaka değerlendirin, mutlaka kaydedin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız da arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.